Recep Baba şöyle göster, böyle bir boy göster. Recep Baba bir boy göster şöyle. Of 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 of, güzelliğe bak. Recep Baba'dan şov vergiler.
Ha ha. Evet arkadaşlar.
Evet, sıra Davut'ta mı?
Evet.
Evet, Davut kardeşim de çekiyor. Ben ben böyle iki olta arkadaşlar, bir tane yemli atmışım.
Sen alışkınsın. Görevler.
Yemli vuruyor ama alamıyoruz. Bir tane çırçır aldık. İki numara iyi diye çırçır alıyoruz ya.
Deme bana
Yok böyle bir şey ya. İki numaraya çırçır mı gelirmiş? Şu anda Eskihisar'dayız. Kocaeli Eskihisar burası. Sandalla açıldık. Sandalcı arkadaşlar çıktı. Hafif dalga var, rüzgar çıktı. Akşam akşam güneşi batmak üzere arkadaşlar.
Varken güzeldi ama kesti de.
Gördüğünüz gibi.
Akıntı varken güzeldi ama kesince balık.
Evet, akıntı varken gerçekten güzel balık başlamıştı.
Heh, iyilendim.
Ama şu anda balık seyrek çıksa da alıyoruz. Allah'a çok şükür.
Bulamıyoruz. Kalan yok. Burada çırçır istesen de
Bir de
A- aldım
bulamıyorsun.
çekerken takıldı.
dedi Recep Baba.
Çekerken de
Evet, evet, of of of.
İstavrit'in kralını aldın hem de bak.
Baba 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 istavrit.
Abi bu saatte buralar ya.
Baba istavrit, evet.
Yok yok
Oy oy.
Of of of, Recep Baba döktürüyorsun.
Vay be. Aha.
Balık yukarıda mı diyorsun?
Yukarıda yukarıda.
İyi, yukarıya alıyorum. Hani nerede? Attım içine. Bak. İçeri mi attın? Güzel. Recep Baba da atmış içeri. Bir de böyle yemliğe takılıyoruz arkadaşlar. İstavrit'e bu gelirse gelir. <coughs> Öyle bırakmışım takımı. Benim işim bu. Yemle.
alıyorum yani böyle.
Alıyorsun sen bu işi, yapıyorsun kardeşim.
Baksana abi.
Evet, hemen kovaya, hemen kovaya.
Gayet de güzel yavru kurtlar değil mi?
Hemen kovaya, evet. Recep Baba'da bir şey yok.
Yok çekiyorum ben çek.
Bekliyoruz.
İyi ya.
Hani çekmiyor.
İçinde attım.
Oo, söylemiyorsun.
Cumhuriyeti yatırdı iyice.
Yani bakayım ya da o ayna gördü.
Al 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 al.
Beş tane var. Aa, dışarı düşürme, içeri düşür.
Ya siktir et. Bana o gelen lazım. Giden de işim yok.
Ya gidenin peşinde değilim diyorsun.
Aynen aynen.
Hadi bakalım, hadi.
Aynen Muti kardeşim.
Hadi rastgele, hadi. Hadi.
Kıçından mıçından alırız biz.
Evet. Geldi mi?
Oo, üçü bir yerde geldi.
Üçü bir yerde. Güzel.
Muti yani.
Güzel, güzel, güzel. Recep Baba.
Böyle bir kelimeyi kullanmam bile büyük bir rakam.
Recep Baba veriyor coşkuyu. Sen veriyorsun coşkuyu.
Bir de sen versen.
Ben vermem arkadaş. Ben seyirciyim. Ben bir tane bir tane balık alacağım. Ne alacağım onu da bilmiyorum ama onun peşine düşmüşüm yemliğe. İstavrit her zaman alırız. Önemli olan yemli almak.
Ama, ama alamıyoruz başka.
Oy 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 oy. Daha inmedi Recep baba.
Ne diyorsun?
Değil mi? Evet.
Ne diyorsun?
Vallahi.
Ne diyorsun?
Va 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 va.
Aa, tabii sinek iğneyi taktınız. Anlat bakayım bedeni kardeşim. Kaç beden?
He?
Kaç köstek?
Yok söylemek yok.
Kaç numara iğne?
He?
Sana söylüyoruz.
Abi on üç numara yine.
Evet.
E, sekiz köstek.
Evet.
onda beden.
Kurşun?
yirmi beş.
yirmi beş.
Bu biraz ters yatmış bitici.
Tamam. Ondan ağırlığından dolayı. Recep Baba seninki de aynı mı?
Aynen.
Aynı şey yapıyorsunuz, kullanıyorsunuz takımı. Benimki, benimki
İşte nazar değdirdim. Koparttırdım bana iğne.
Eyvah.
bağla, bağla, bağla yine çok.
İğne gitti.
Gitsin, bir şey olmaz.
Vallahi.
Ay Recep Baba, Recep Baba. Döktürüyorsun Recep Baba. Ayna verirken söylemiyorsun. Tamamdır. Tamam, teşekkür ettim Recep Baba.
Tamam mı?
Vay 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 vay.
Oy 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 oy.
Gelin yavru kurtlar. Gelin gelin gelin.
Oy oy. Bunlar bayağı büyük geliyor ya.
Büyük geliyor buraya.
Evet, çok güzel balıklar geliyor.
Bizi niye oralarda cebelleştirdin sen ya?
Evet arkadaşlar, Davut kardeşim güzel balık aldı. Ver coşkuyu Davutçum.
Vermeye çalışıyorsun.
Ver koçum.